Yüzakı Dergisi'nden bir başka yazıyla devam ediyoruz birlikteliğimize. Şimdi de Nurten Selma Çevikoğlu'nun kaleme aldığı HAZIR ve HAZIRLIKLI OLMAK başlıklı yazıyı paylaşacağız. İnsan yaşadığı sürece her şeye hazır olmak durumundadır. Bilindiği üzere hayat bir imtihan ve mücadele alanıdır. Doğumla başlayıp ölümle noktalanacak olan hayat macerasında insanı nice zorlu mücadeleler beklemektedir. Bu sebeple insan her türlü güçlüğe, sarsıntıya hazırlıklı olmalıdır. Mesela şimdi bu yazıyı okuyan sizler de kendinizi yazıyı okumaya hazır hale getirmelisiniz. Nasıl mı? Şöyle sessiz sakin bir ortamda, düşünce mekanizmalarınızın açık olduğu bir vakitte, zihin yorgunluğunuzun olmadığı bir zamanda okumanız daha uygun olur, değil mi? Karşılaşılacak durumlara, hadiselere hazırlıklı bulunmak akıllı kişilerin harcıdır. Yoksa günü birlik yaşayanlar bunu düşünemezler. Daha olmadan olabilecek işlerin hesabını yapanlar, her zaman hesaplı, kitaplı yaşayanlar daima kârlı çıkarlar. Böyleleri ne sıhhatlerini, ne psikolojilerini, ne de vakitlerini israf ederler. Böylesi hal, bugünden yarının plan ve programını yapan, geleceği görebilen, zihni melekeleri aydın, feraset sahibi kişilerin halidir. Şüphesiz bu hal Müslüman için pek güzel bir haldir. Zaten hakiki Müslüman her attığı adımı düşünerek atan kişidir. Yaşamak gerçekten ebedi saadeti hala kazanabilmemiz için büyük bir sermayedir. Bu sermayeyi tabiri caizse çarçur etmeden kullanabilmek, yaşayan insan için mükemmel bir fırsattır. Hayatta olma fırsatını iyi değerlendirebilmek şarttır. Biz inanan insanlar ahiret hakikatine inanırız. İçinden hiç çıkmayacağımız ebedi bir saadet ve esenlik yurdu, yani cennetin olduğuna iman ederiz. Bizim dünyada bulunuş sebeplerimizden birisi sonsuz huzur mekanımızı temin etmek gayesine yöneliktir. Peki bu gayeye kimler erişir? El cevap: ebedi huzur mekanını kazanmaya en hazır ve en hazırlıklı olanlar erişir. Müslüman hayatını yaşarken bu doğru cevaba uygun davranışlar serdetmeli. Sonsuz ihsan sahibi Rabbi Zülcelal'e layık bir kullukla huzura varmalı. Bunun için emredilen ibadetü taatleri kalbin de hazır ve nazır olduğu, huzurunda huzur bulduğu bir ihlas kıvamında yerine getirebilmeli.
Nasıl ki abdest namaza hazırlıksa, aynen bunun gibi namazın makbuliyeti için de kalbin ibadete hazır olması gereklidir. Bu hal aynı zamanda namazın ihlas alametidir. Namazlar adeta Rabbimizle olan görüşme anlarımızdır. Zaten şanlı Resulümüz aleyhissalatu vesselam buyurur ki, namaz müminin miracıdır. Habibullah aleyhisselamın Miraç hadisesinde de öyle olmadı mı? İslam tarihinde bahsedildiği üzere Peygamber aleyhissalatu vesselam, Cenab-ı Hak'la görüşeceği Miraç vakasında melekler tarafından göğsü yarılarak mübarek kalbi zemzemle yıkandıktan sonra tekrar yerine tevdi edildi. Böylece alemlerin efendisi aleyhissalatu vesselamın Allah Teala ile görüşmeye kalbi hazırlandı. Yapacağımız her işe maddeten ve manen hazır olmak kişiler için ehemmiyetlidir. Bırakıp gitmeye hazır olmak, sahip olduklarımızdan, en sevdiklerimizden, evladu iyalimizden, mal ve mülkümüzden ayrılacağımıza iman etmek. Bunun için müminler dünyada yaşarken her işini aşırıya kaçmadan, itidalli bir şekilde hırsa kapılmadan, dünya ve ahiret dengesini gözeterek hayatını sürdürmeli. Dünyayı oyun ve eğlenceyi hedef ve gaye edinip ahiret gerçeğini unutmamalı. İnsan dünyayı ön plana alıp ahireti hayatın dışına itmemeli. Bu davranışlar insanı hazin bir akıbete sürükler. İmam-ı Gazali Hazretleri, mezardakilerin pişman oldukları şeyler yüzünden dünyadakiler birbirlerini kırıp geçiriyorlar der. Mevla Teala da bu hususta, bilin ki dünya hayatı ancak bir oyun, eğlence, bir süs, aranızda bir övünme ve daha çok mal ve evlat sahibi olma isteğinden ibarettir. Tıpkı bir yağmur gibidir ki bitirdiği ziraatçıların hoşuna gider. Sonra kurur da sen onun sapsarı olduğunu görürsün. Sonra da çerçöp olur. Ahirette ise çetin bir azap vardır. Yine orada Allah'ın mağfireti ve rızası vardır. Dünya hayatı aldatıcı bir geçimlikten başka bir şey değildir, buyurur. Ahiret hakikatini kulak ardı edenler, hayatlarında günübirlik yaşayanlar pek çok şeye hazırlıksız yakalanırlar. Halk arasında namazda gözü olmayanın ezanda kulağı olmaz derler. Bu tür insanlara emri bil maruf adına biraz hatırlatmada bulunulsa, hep ortaya koydukları mazeret daha kendimi hazır hissetmiyorum olur. Halbuki yaşamakla yaşamamak arasında çok ince bir çizgi var. Aslında ölüm her insana çok yakındır. Hani denir ya, bir varmış bir yokmuş dünyası diye. O sebeple yarın ölecek gibi ahiret gerçeğine, ölüm hakikatine inanmalı iman etmeli ve dahi bunun için hazırlıklar yapılmalıdır. Şu gün yaparım, evlenince yaparım, emekli olunca yaparım diyenler asla doğru yapmıyorlar. Yarıncılar helak oldu denilmiyor mu? İyiliğe, hayırlara, infaka, gayrete niyetli olmayanlar hep hazırlıksız yakalanırlar. Bu fikirsizlik ve idraksizlik derekesine düşmek hiç akıl kârı değildir. Her can ölümü tadacaktır. Sonunda bize döndürüleceksiniz. Ayeti kerimesinde vurgulandığı üzere ölümden kaçış yoktur. İnsan dünyada her biri birbirinden güzel nimetler içinde yaşarken, ebedi göçeceği ahiret yurdu içinde hazırlıklı yaşamalı. Nasıl genç kızlar evlenmeye hazırlık maksatlı çeyiz sandıkları hazırlarsa, tabiri caizse müminlerin de devamlı kalacakları baki bir alem için salih ameller, ihlaslı ibadetler, makbul taatlerle dolu bir ahiret çeyiz sandığı hazırlamaları ne güzel olur. Her canlı gibi insan ömrü sınırlı bir varlıktır. Müslümanların en büyük hedefi son nefesi hak üzere verebilmektir ve hayat bu ideali gerçekleştirmek gayesiyle sarf edilmelidir. Ayrıca son nefesi vermeden hayatta, hayata bırakacağımız her şeye de hazır olunmalıdır. En sevgili kullar olan peygamberler dahi ölüm hakikatinin dışında kalmadı. Kutlu Resul aleyhisselatu vesselam buyuruyor ki, beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bil. İhtiyarlık gelmeden önce gençliğin, hastalıktan önce sıhhatin, fakirlikten önce varlıklı olmanın, meşguliyetten önce boş zamanın, ölüm gelmeden önce hayatın. Demek ki insan dünya hayatını teyakkuz ve titizlikle yaşamalı. Allah'a ve ahirete inanan akıl sahibi müminin düşüncesi böyle olmalı. Peki bu düşünceyi neler saf dışı bırakır sorusunun cevabına dünya hayatı nefis ve şeytandır deriz. Elbette bunlara aldanmanın sonu acıklı bir hüsrandır. Heva ve hevese uyma. Sonra bu seni Allah'ın yolundan saptırır. Doğrusu Allah'ın yolundan sapanlara hesap gününü unutmalarına karşılık çetin bir azap vardır. İki cihanın sultanı Peygamberimiz aleyhisselatu vesselam bu dünyada tıpkı bir yolcu gibi yaşamış, asla dünyaya takılmamış, gönül bağlamamıştı. Ancak günümüz insanı sanki dünyada hiç ölmeyecekmiş gibi kendine cennet numunesi bir hayat kurduğu için maalesef bugün cenneti özleyemiyor.
Cennete hazırlık, ölüme hazırlık, son nefese hazırlık, hesaba hazırlık şart. Bu hazırlıkların yapıldığı mekansa dünyadır. Dolayısıyla dünya aslında bu ehemmiyetli hazırlıkların yapıldığı tek zemindir. Bugün dünyadaki imtihanlar için çokça emek ve gayretler harcanıyor. Mesela evlatlarımız zor zamanlara hazırlanıyor. Gençler üniversite imtihanları için senelerce çalışıyor. Gelecekleri için kıyasıya hazırlıklar yapılıyor. Misalleri çoğaltırsak, misafir geleceği zaman evler temizleniyor, bir hazırlık yapılıyor. Düşmana karşı kuvvet hazırlanıyor, cihad için ordu hazırlanıyor. Yani hazırlık hayatın her safhasında var. Bütün bunlara ilaveten günümüz dünyasında yaşayan insanların devamlı gelişen teknolojik değişimlerden menfi etkilenmemeye de hazırlıklı olması yerinde bir davranış olur. Tabii bu zordur. Zira değişim ve gelişim artık devrimizin olmazsa olmazıdır. İnsanın akıllı davranarak haz ve hız çağının olumsuzluklarına kapılmaması, kendi şahsiyeti ve yaşantısı için faydasınadır. Yine günümüz dünyasındaki bilgi seviyesi de takip edilmelidir. Bu bilgilerle belki pek çok menfi oluşumun önünü almak için tedbir sadedinde hazırlıklar yapılabilir. Mesela bazı hastalıkların iyileştirilmesi veya hastalığın ilerlememesi adına sağlığı daha iyiye götürmek için icra edilebilecek bir dizi tedavi hazırlıkları yapılabilir. Son olarak da şu mühim hususa temas etmeden konuyu sonlandırmayalım. Bilindiği üzere içinde bulunduğumuz manevi hayatımızın baharı olan üç ayların huşu ve feyiz dolu iklimi içerisindeyken, üç aylara hazırlık yapılması da Müslümanlar için güzel bir vazifedir. Malum, yüce ve aziz olan Allah Teala'nın ayı olan Recep ayı, yani Şehrullah ayına esselam dedik. Ne mutlu bize. Önümüze eğer Rabbimiz eriştirirse bir bir güzel günler dizildi. Bu ay sonu yalnızca Resul-i Ekrem Efendimiz aleyhisselama özel tahsisli ay olan Şaban-ı Şerif'e, ardından da on bir ayın sultanı mübarek Ramazan ayına kavuşacağız inşallah. Bu güzel manevi iklime kendimizi şimdiden hazırlamalıyız. Biz biliyoruz ki önümüzde bir ahiret gerçeği var. Elbette eli boş gidilmez gidilen yere diyerek bu üç ayların her biri birbirinden kıymetli günlerini en kamil şekilde nasıl geçirmeliyiz hazırlığı hem maddeten hem manen yapılmalı.
Bu senenin geçen seneden daha verimli olması adına ihya edeceğimiz ibadetü taatler gözden geçirilmeli. Sadece kendimiz değil, ailecek, akraba, eş, dost, konu, komşu daha idrakli olarak bu manevi atmosferden istifade edebilme imkanları için hazırlıklar yapılmalıdır. İnşallahu Teala. Bu güzel zaman diliminde kendimiz, çoluk çocuğumuzla gönül boyutumuza seviye katacak, kalbi hayatımızı ihya edecek, imanımızı coşturacak ibadetü taatlere yönelmeye hazırlıklarımız olmalı. Sene boyu bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz hata, isyan ve günahları arındıracak tevbe ve istiğfarlar etmeye hazırlıklar yapmalı. Vesselam. Değerli dinleyenlerimiz, Nurten Selma Çevikoğlu'nun kaleme aldığı Hazır ve Hazırlıklı Olmak başlıklı yazıyı paylaştık bu akşam son olarak Sesli Dergi programında. Evet, biz ayrılan süreyi noktalıyoruz bu akşamlıkta. Yüzakı Dergisi'nin Şubat iki bin yirmi üç sayısından paylaştık yazılarımızı. Bir başka programda yeniden birlikte olabilme, yeniden birlikte olabilme.